Merhaba Psikomen Akademi dostları. Benimle birlikte bugün Stoacılık üzerine bir yolculuğa çıkın. Stoacılık, antik Yunan felsefesinin önemli bir okuludur ve bu öğreti, içsel huzur, bilgelik ve olasılıklarla başa çıkma konularında bize rehberlik eder. Stoacıların öğretilerinde vurguladığı bazı yönler bulunur. Bunlar şöyledir. Anın gücü. Stoacılar şu anın önemini vurgularlar. Geçmişteki hatalar veya gelecekteki endişelerle meşgul olmak yerine mevcut anın değerini anlamak önemlidir. Kontrol ve kabul. Stoacılık sadece kendi kontrolümüzde olan şeylere odaklanmamızı öğretir. Diğerleri ve dış olaylar üzerindeki kontrolümüz sınırlıdır. Bu nedenle kabullenme ve içsel huzur, Stoacı düşünce sistemine temel oluşturur. Olası en iyi versiyonunuz. Stoacılar, karakterinizi şekillendiren değerleri önemser. Olumsuz durumlarla başa çıkarken erdemlilik, adil olma ve sabır gibi değerlere odaklanmak, içsel büyüme ve gelişme için önemlidir. Diğerleriyle empati. Stoacılık, diğer insanlarla empati kurmayı ve insanlığın birbirine bağlı olduğunu anlamayı teşvik eder. Diğerlerinin yaşadığı zorlukları anlamak, birlikte daha anlayışlı bir dünya inşa etmemize yardımcı olabilir. İçsel özgürlük. Stoacılar, dış olaylar veya başkalarının eylemleri üzerindeki kontrolümüzün sınırlı olduğunu bilirler. Ancak içsel özgürlüğümüzü koruyarak dış etkenlere karşı direnç gösterme yeteneğine sahibiz. Stoacılık, hayatın karmaşıklıklarını basitleştirerek bireyin daha bilge, sakin ve güçlü bir varlık haline gelmesini amaçlar. Stoacılık, yaşamın kaotik doğasına karşı bilge bir zihniyetle başa çıkma sanatını öğretir. Umuyorum ki bu kısa yolculuk sizlere Stoacılık felsefesini daha yakından tanımanızda yardımcı olur. Bu antik felsefe günümüzde de birçok insan için ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Çağımızda kronikleşen mutsuzluğun, tatminsizliğin ve memnuniyetsizliğin panzehirini oluşturuyor. Stoa felsefesinin bilgeliği hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsan, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kal.